4 basamaklı bir sayı ilk iki ve son iki basamaklı sayıların toplamının karesine eşitse bu sayıya kapkare sayı diyelim demiş. Örneğin bu olur demiş yani. Şimdi şöyle bir ABCD 4 basamaklı sayısı aldığımızda bu kime eşit olacakmış? AB artı CD'nin karesine. Bunu şöyle burayı ayırdık. Sayı basamaklarına ayırdık. Yani 100 tane AB var. Artı CD var. Eşittir AB artı CD'nin karesine. CD'yi öbür tarafa attığımızda 100 AB eşittir AB artı CD'nin karesi eksi ne gelecektir? CD gelecektir. Burada iki kare fark yaptığınızda AB artı CD eksi kök CD çarpı AB artı CD artı kök CD gelecektir. Bu kime eşit? 100 tane AB, yani 100 çarpı AB eşit. Şimdi burada anladığımız kadarıyla bu CD'nin kök dışına çıkabilmesi lazım yani. O zaman CD kimler olabilir? Onu yazıyorum. CD 0, 1 olabilir. Yani 1 olabilir. 0, 1. CD kaç olabilir? 0, 4 olabilir. 0, 9 olabilir. 16 olabilir. 25 olabilir. Sırayla gidiyorum. 36 olabilir. 49 olabilir. Buradan 64 olabilir. 81 olabilir. Şimdi burada yani şunun sağlandığı görülüyor zaten. 98 0 1'in 0 1 için sağlandığı görülüyor. Diğerlerini denediğinizde mesela CD 0,4 yazdığınızda ne gelecek bir deneyelim. 0,4 yazdığınızda 100 tane AB eşittir. AB artı CD'ye 0,4 yazdık. 0,4. Burası 0,2, 2 olur yani. AB artı kaç gelecektir oradan? 2 çarpı AB artı 6 gelecektir. Burası da 6 olur. Şimdi buradan takip ettiğinizde AB'nin karesi artı 8AB artı 12'nin 8AB artı 12'nin 100AB olması lazım. Ama bu da sağlayacak değer bulamayacağız yani. Aynı mantıkla 0,9'u denediğinizde burada yine sağlayacak değer bulamıyoruz yani. Burada da 16'da da bulamıyoruz. Deneyebilirsiniz. 25'te sevgili gençler şöyle bir şey çıkıyor. Onu da şuraya yazayım. 100 tane AB, farklı renk kullanayım. Orada ne yaptığım anlaşılsın azıcık daha. 100 tane AB eşittir. İşte AB artı 25 kullandığınızda burası 25, 5 çıkarsa 20 geliyor. Çarpı AB artı 30 geliyor. Bu AB'yi x dediğinizi düşünürseniz buradan ne gelecektir karşınıza? 100x eşittir. İşte x kare artı 50x artı 600. Buradan da x kare eksi 50x artı 600 eşittir 0.
Bu da eksi 20'ye eksi 30 sağlar. Yani x 20 de olur, x 30 da olur yani. Yani AB sayısı 20 olabilir. AB sayısı 30 olabilir yani. Dolayısıyla sağlayan değerlerden bir tanesi 98'e 0. Tamam, burada 0, 1. Burada bir sıkıntı yok. Diğeri kaça kaç oluyor biliyor musunuz? 20'ye 25 oluyor. Diğeri kim oluyor? 30'a 25 oluyor yani. 98'e 0, 1'de sağlayan bir değer var mı? Kafama o geldi tekrar. Yani 1 için sağlayacak bir değer var mıydı acaba? Onu tekrar yazayım. Yani CD 0, 1 olduğunda başka sayı var mı? AB'ler gider. AB artı 1 artı 1 eksi 1 gitti. AB kaldı. Çarpı AB artı 2 geldi. Bunu sağlayacak değer var mıdır? Yani çarpım, iki farklı çarpımları 100 tane AB verecek. Yani x kare artı 2x 100x sağlayacak bir değer geleceğini düşünmüyoruz. Değil mi? 100x olur. Buradan da x kare eksi 98x eşittir 0 olur. X sadece 98'e 0.